Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar iMSot'tayız. iMSot uygulamasını indirin ve bu benim bugün ikinci videom olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu an video atmaya size öğreteceğim. Hemen yeniye tıklıyoruz arkadaşlar. Ama orada varsa oraya basın. Ben arkadaşlar bunu çekmiştim. Tamam, basıyorum. Arkadaşlar burada müzik var. Ben müzik fazla koymayı sevmiyorum. Yani sevmemeye başladım. Arkadaşlar mesela çıkartma. Şuradan hemen like'a basalım. Videolarda olmazsa olmaz like işareti. Şuradaki kalp. Ve şurada animasyon olsun diye kayıt. Evet arkadaşlar, emojiniz hazır mı? İsterseniz burada ok var. Üzerine tıklayarak koyabiliyorsunuz. Mesela ben bunu buraya almak istedim. Şunu da şuraya. Evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar burada şey yoktu. Evet arkadaşlar retro Brock alıyordum ve burada Brock yoktu çünkü almamıştım. Hemen şuraya çıkartmalara U falan yapayım. Nerede bakayım? Burada. Mesela bunu koyacağız. Şunu da böyle biraz uzatalım. Şuraya yeter. Mesela metin de koyabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan mesela metin abone olun yazayım. Size göstermek amaçlı. Abone olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada renk kuşağı var. Şuraya basıp rengini değiştirebilirsiniz. Mesela ben siyah yapayım. Arka plan daha güzel. Mesela arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Şöyle, şöyle filan da yapabilirsiniz. Ben bunu böyle yapayım. Şuraya koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu oktan tutup kaydırabiliyorsunuz. Ben şunu şuraya koyacağım mesela. Tamam oldu. Şunu da şuraya alırım. Diğerlerinin yanına alalım. Biraz öne kaydıralım. Evet arkadaşlar mesela bu oldu. Şuradan böyle filan böyle biliyorsunuz. Mesela şunu ben böleyim. Bakın arkadaşlar iki tane oldu. Ama ne fark etti? Hiçbir şey.
O yüzden ben hemen şuradan geri al butonuna basıyorum arkadaşlar. Mesela şuradan basıyorum. Arkadaşlar, burada da metin var. Mesela filtre. Efekt. Mesela arkadaşlar bu. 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 Böyle abuk sabuk şeyler var arkadaşlar. Ne ararsanız var yani. Ben bir şey koymadım arkadaşlar. Mesela filtreye gelelim. Mesela bak, bunları seçebilirsiniz. Ton. Böyle böyle yapabilirsiniz mesela. Ama ben şu an hiçbir şey yapmak istemiyorum yani bunlardan. Bilmiyorum, bir şey yapsam mı? Yok, yok, yapmayayım. Mesela bölebilirsiniz. Oradan kesebilirsiniz. Arka planı rengarenk karışık yapabilirsiniz. Şu an benimki beyazdı. Karışmayayım. Mesela hızını ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle 1.60'a ayarlayayım ya da 1.50'ye ayarlayayım. Bakalım nasıl olmuş. Oo, bayağı hızlı oldu. O zaman 1.8 yapalım. Bu da biraz yavaş oldu. 1.10 yapalım, bırakalım. Tamam, bu iyi. Mesela ön kesim var. Filtreyi zaten ayarlamıştım. Tuval var. Video 4 dakika olmuş. Mesela orijinal. Böyle. Böyle falan var. Evet arkadaşlar, bunlara da bakabilirsiniz. Mesela bu iyi. Yok, hiç iyi değilmiş. Hayır, tuval. Mesela bu iyi. Karışmayalım. Olduğu gibi kalsın. Arkadaşlar, burada ben de biraz kurcaladım. Sizin gibi bir şeyler öğrendim. Mesela dondurabiliyorsunuz. Buradan donmuş. Gördüğünüz gibi ama ben bunu dondurmayacağım. Ya da şuradan ayarlayabilirim. Mesela efekt var. Müziğe geliyorsunuz. Efektler basıyorsunuz. Mesela ben en başta şunu koyuyorum.
Tekrar götüreyim. Evet arkadaşlar, bu benim favorim.
Merhaba arkadaşlar, yeni
Başka bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, bugünlük, ha dur. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Mesela daha yapacak bir şeyiniz kalmadı mı? Şuradan kaydete basıyorsunuz. Kaydet. İstediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Reklam.
Dörtlü, 12'li, 24'lü, 40.
Aa, reklam. Evet arkadaşlar, şu an 100 olana kadar şu videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, şu an şeyimiz indi, videomuz. Hemen buradan ana menüyü tıklayabiliriz. Arkadaşlar şimdi YouTube'a geliyoruz. Nerelere gidiyor ya bu? Evet arkadaşlar, şu an burada artıya basıyoruz. Video yükleye basıyoruz. Mesela videomuz neydi? Buydu. Hemen ayrıntıları falan ekliyorum. Mesela başlık oluştur. Bana retro rock vermedi. Arkadaşlar bu arada ben bu aralar açıklamayı bilmiyorum. Yani açıklamayı unutuyorum. Arkadaşlar yazamıyorum işte. Mesela hayır, çocuklara özel değil. 18 video hayır, videomu 18 yaş üzerindeki izleyicilere kısıtlama. Hemen yükleye geliyorum arkadaşlar. Ve yükleniyor. Yüklendikten sonra izlemeye hazır. Şuradan kitaplıktan bakabilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar, şu an bu 100 olacak, sonra bir tane daha 100 olacak. Hayır, sadece bir tane 100 olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Nereye gittim?